Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir deste seç etkinliği yapacağız. İlişkiye yönelik bir bakım olacak, detaylı olacak. Şimdiden gelen bütün mesajların hayrınıza olmasını diliyorum. Bu önümde gördüğünüz üç karttan birini seçmenizi rica edeceğim. bir numara, iki numara ve üç numara bu. Ben size birkaç saniye veriyorum odaklanmak için. Bir yandan da gök gürlemeye başladı. Çok mistik bir hava oldu şu anda burada. Evet, şimdi seçtiyseniz bir numarayla başlamak istiyorum. Şöyle iki ve üçü şuraya doğru alıyorum. Bir numara. Aklınızdaki kişiyle güncel durum nedir? Sizi neler bekliyor? O kişi sizle ilgili ne düşünüyor? Bu soruların hepsine beraber bakacağız. Öncelikle genel enerji için kartlarımı açıyorum. Bir numarayı seçenler sizin için genel enerjide ilk olarak biraz hesaplaşma ve ödeşme hali görüyorum. Geçmişteki bir takım durumlar hala iki tarafın da aklında. İki taraf da birbirini anımsıyor. İki taraf da geçmişle ilgili bir takım durumları aslında aşmak istiyor. Fakat burada iki taraf da meselelere aynı yaklaşmıyor. Yani bir kişi için, önünüzdeki kişi için belki bu o kadar önemli değilken bazı şeyler sizin için çok ciddiye binebiliyor. Ve tam tersi de olabiliyor. Yani aranızda yaşanılan şeylere o kadar farklı bir bakış açısıyla bakmak var ki birbirinizle o noktada bir türlü uyum sağlayamıyorsunuz ve hala kafanızda yarım kalmış durumlar olduğunu görüyorum. Şimdi burada siz bu kişiyle ilgili öncelikle bu aralar çok özel bir durum yaşayacaksınız. Bunu hissediyorum. E, bu durum öyle bir şey ki aslında gereken neyse o olacak. Yani burada bir ayrılık gerekiyorsa da istemeyerek belki de bu ayrılığı gerçekleştireceksiniz ya da bir konuyu açacaksınız veyahut eğer bir mesafe varsa arada burada bir şekilde bir adım atacaksınız ya da karşı taraf atacak. Yani iki taraf da bir takım meseleleri halletmek, ödeşmek ve kapatmak için bir araya gelecekler ve burada e, önemli olan duygu da özlem olacak aslında. Yani ilk tetikleyen duygu özlem, merak ve ilgi olacak. Peki aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor şu an? Şimdi aklınızdaki kişi de burada kafasının karmaşık olduğunu görüyorum. Çünkü bu ilişkide ciddi sorunlar yaşanmış, hayal kırıklıkları olmuş ve bu kişinin sadece sizle ilgili bir hayal kırıklığı çıkmadı burada. Yani geçmiş yaşadığı sıkıntılar da geldi. Yani genel olarak ilişkilere karşı bir kararsızlığı, belki böyle bir ilişkiye girmekte zorlanma, işte geçmişle kıyas yapmak, e, yani ne tarafa gideceğini, ne yönü seçeceğini bilememek gibi bir durum burada gözüküyor. Şimdi burada açıkçası partnerin kafası karışık olduğu için e, ilişki içerisinde uzun vadelerde değil, çok kısa vadelerde e, partnerin e, böyle uyumsuz davranışlarının e, olduğunu görüyorum. Yani e, bir yan, bir anda böyle yön değiştirmesi, bir anda fikirlerinin değişmesi, dediğinin tersini yapmak ya da duygusunun farklı gibi gözüküp söylediklerinin farklı gibi gözükmesi. Yani yoğun bir kararsızlık hali görüyorum. E, bir yandan da bir şeylere devam etme ve başlatma enerjileri de var. Yani açıkçası tam merkezde duruyor. Her şeyin ortasında duruyor ama bir türlü e, yapması gerekenleri de yapmayan bir partner görüyorum. Bunun da sebebini e, kararsızlık olarak görüyorum. Ve e, sizle ilgili düşüncelerinde de e, tamamıyla bu kararsızlığı gözüküyor. Geçmişle kıyas yapmak, e, ilişkiyle ilgili ve sizle ilgili e, bir şeylerin nereye koyacağını tam olarak bilememek ve burada e, artık hani ele almazsa bazı durumları ya da siz artık bu iş bu şekilde böyle gitmiyor. E, bir noktada bir değişikliğe ihtiyacımız var. Yani ilk burada açtığım gibi yani bir şeyler gerekli, bir adım atmam, bir yön değişikliği, bir şeylerin ya bitmesi ya başlaması gerekiyor e, diyeceksiniz, demeniz gerekecek. E, çünkü eğer olayları akışa bırakırsanız burada, e, yani fırsatlar elinize geldiğinde değerlendirmezseniz açıkçası bir hayal kırıklığına uğrama durumu gözüküyor. E, yani burada partnerle hem var hem yok arası bir ilişki tarzı çıktı. Partnerin kafası çok karışık çıktı ve geçmiş izleri yoğun gördüm.
Yani burada e, açıkçası öncelikle e, herkesin hikayesi farklı ama partnerin ne düşündüğü, ne istediği, sizin ne istediğiniz, bunlara yoğunlaşmak gerekiyor arkadaşlar. Yoksa burada e, ben öyle görüyorum ki e, hayal kırıklıkları artabilir. Artık işin bir ucundan tutmak lazım. Peki partnerle ciddi bir ilişki olacak mı? Güzel bir ilişki ilerleyecek mi? Bu partnerle şu an size bir bitiş görmüyorum. Çok böyle net bir bitiş ve hayattan çıkma gibi değil. Yoğun olarak belirsizlikler olsa da sürekli gündeminizde o kişi sizin ve siz de onun gündemindesiniz. Bu kişiyle bir evlilik durumu şu anda görmedim. Çok ciddi bir ilişkiye gidecek mi diye baktığımda ise şöyle görüyorum. E, ilişkinizde çok fazla inişler ve çıkışlar olsa da eğer gerekli dersleri aşabilirseniz bu kişiyle daha da derinleşebilme veya onun gözündeki sizin değerini arttırabilme durumu, e, olumlu durumu gözüküyor arkadaşlar. Ama burada e, çok ilmek ilmek dokumanız lazım. Yani gerçekten uğraşmanız gerekiyor ve e, çok yoğun şeylerle yüzleşiyorsunuz. Yani bu kişiyle beraber olduğunuz süreçte veya onun gündem olduğu süreçte siz kendi korkularınızla o kadar yoğun bir şekilde yüzleşiyorsunuz ki sanki böyle bu kişi siz çok rahat bir şekilde yaşarken bir anda bir şeylere, bazı duygulara çomak sokuyor gibi gözüküyor. E, ve burada bunların başında da e, terk edilmek değil aslında e, seçilmemek veya başka birini tercih etmesi, başka biriyle ilgili bir problem, yani bir rekabet, başka bir dişiyle bir rekabet enerjisi olarak bunu görüyorum. Burada ciddi anlamda bir şeylerle yüzleşiyorsunuz. Şimdi bu yol boyunca şimdi belirsizlikler olduğu için partner size sadece sizle mi yoksa değil mi konusunda güven vermeyecek gözüküyor. Çünkü tam olarak bir noktaya bağlı değil şu anda partner. O sebeple önüne e, farklı birileri de çıkabilir mi? Çıkabilir. Bir takım kıyaslamalara gider mi? Gidebilir. Yani burada partnerle ilgili böyle bir zorluk da gözüküyor. Bir şeyler oturana dek tam olarak siz merkezde gözükmüyorsunuz. E, zorlanmalar var. Yoğun e, belki de Evet. Yoğun bir emek görüyorum. Fakat en sonunda değeriniz belli oluyor arkadaşlar. Yani bir şekilde partner bunu hissediyor, görüyor. Nasıl olabilir? Bir başkasında sizin o özelliklerini, özelliklerinizi belki görmemesiyle. O süreçte, o inişli çıkışlı süreçte belki de o da yorulacak. Artık bir noktada durmak isteyecek. Bir şekilde sizi tanıyacak. İstikrarınızı görecek. Yani burada zor bir süreç olsa da en sonunda size daha yakın görüyorum partneri ve size bir teklifle gelme, size e, bir istekle gelme durumunu, daha tutkuyla gelme durumunu görüyorum. Açıkçası burada e, öncelikle bazı şeyler aşılacak ikinizin arasındaki, belki de kopmalar, mesafeler yaşanacak. Bir takım korkularınız araya girecek. Başkasıyla mı oldu, şöyle mi oldu, böyle mi oldu, beni mi şununla kıyasladı, ne yaptı? Bunun gibi durumlar. Fakat sonrasında e, bu kişi size karşı asıl düşüncelerini ve içindeki her neyse bunu açıklar ve gösterir. Yani partnerin bir şekilde size döneceği, yani döneceği derken e, size doğru odaklanacağı e, yoğun bir süreci de görüyorum. Burada bu desteği seçenlerin partneriyle ilgili genel olarak durumları e, bir sonbahara kadar gider arkadaşlar. Yani e, böyle çok kısa vadelerde olaylar görüyorum, inişli çıkışlı. Fakat belli bir noktadan sonra sürekli bir şeyler olsa da bir rutin halinde düzenli değil ilişki. Ancak o kişi gündeminizde çok uzun süre görüyorum. Yani belki de bir sonbahara kadar bu süreçle ilerliyor. Hani en geç olarak ben bunu örnek veriyorum ama bu yaz dönemi mesela partner ön planda ama e, sürekli böyle bir inişli çıkışlı hal var diyebilirim. Bu desteği seçenler için. Şimdi iki numaralı desteğe geçiyorum. Hmm, bakalım. İki numarayı seçenler partnerinizle aranızdaki genel enerji şu anda nedir?
İki numarayı seçenler sizin için öncelikle çok güzel çıktı ilk açılım. Ee, burada partnerle, aklınızdaki kişiyle ilgili hem olumlu durumlar var hem de üstüne üstlük başka kısmetler de gözüküyor. Yani sadece bu insanla ilgili değil, belki de geçmişten birilerinin dönüşü veya sizi beğenen diğer insanlar, size teklifle gelen diğer insanlar. Yani biraz daha aslında ben burada ilk enerjide sizi merkezde gördüm ve güzel gördüm. E, bu e, destede ilk bana yoğun gelen enerji çok geçmiş böyle birileri veya ilişkiler değil de aslında kendini yeniliğe açan, geçmişteki biri ise bile sıfırdan başlayacak, yepyeni bir şekilde başlayabilecek bir dişi enerjisi görüyorum. Kendini tamamıyla e, merkeze almış, artık belki de gerekli teklifler de ona geldi, bir noktaya gelinmiş, artık bir şeyler olacak belli. Burada ne olacak bunları merak ediyor. E, peki partnerinizle genel enerji çok güzel çıktı. İletişim düzelsin diye bekleyenler iletişim. Duygusal bir şeyler düzelsin diye bekleyenler, hani bir takım duygusal adımlar olabilir. Ee, benim şu an hani belirsiz sürecim, yani bir yere doğru gidiyorum ama hala bir adı yok mesela diyenler için hem o partnerle e, giderken başka seçenekler ortaya çıkıyor hem de o partnerle de belki de bir ilişkiye, en azından bir şeylere baş, bir şeyleri başlatabilme potansiyeli artıyor diyebilirim. Çünkü sizi merkezde görüyorum ve ilişkiler konusunda böyle bir e, sıçrayış yap- yaşıyor halde görüyorum. Aklınızdaki kişi sizle ilgili ne düşünüyor? İki numarayı seçenler. Yoğun bir şekilde adım atma, hamle yapma durumlarını görüyorum. Çok yoğun bir şekilde, evet, sizin peşinizden gelen birisi var burada. Bu çıktı açıkçası. Sizin demek ki birisi en sonunda ya lafınıza gelecek ya da artık e, daha da gözünde e, büyütecek, önemseyecek, e, duygusal olarak belki de daha güzel yaklaşacak. Bunları görüyorum. Şimdi iki numarayı seçenler gayet güzel çıktı. Partnerin düşüncelerinde öncelikle hamle görüyorum. Yani öyle bir durum var ki belki de siz de şaşıracaksınız. Ya bu kişi bir anda nasıl oldu da bana böyle bir ilgi gösterdi veya bu kişi nasıl böyle bir büyülenmiş gibi böyle bir hani e, yoğun bir duygu hali, hatta sizin kafanız karışabilir. Yani acaba ciddiye almalı mıyım bunun bu sözlerini veya durumlarını ya da almamalı mıyım gibi biraz endişelere bile kapılabilirsiniz. Burada yoğun olarak size doğru gelen, koşan birisini görüyorum. E, acele etmeyin sadece. Çok acele etmelere gerek yok. E, bu süreç bu arada çok çok uzun bir süreç değil ama yaşamak istediğiniz şeyler için gerekli aksiyonu alacaksınız. Yani e, çok uzun süre bu şekilde üstünüze Titremeyebilir yani karşı taraf ama bir noktada bir şeylerin kapısını açacak, aralayacak aksiyonda yaşanıyor. Bunları görüyorum. Peki bu kişiyle ciddi, düzenli, güzel bir ilişkiniz olacak mı? Ne gözüküyor burada? Şimdi tabii ki de acele etmeyin demiştim. Burada ciddi ve çok düzenli bir ilişki için, bu kişi için çok açık gelmedi şimdi. Ee, burada biraz tutuldum. Ee, çok çok açık çıkmadı burası. Ee, evet, özellikle Haziran ayı gibi ve yaz aylarında bu kişiyle ilgili bir takım belki de zorlanmalar, bir takım anlaşmazlıklar, biraz belki de hatta özlem çekeceksiniz onunla karşı. Belki bir uzaklık oldu aranızda veya eliniz kolunuz bağlı kaldı. Yani acaba e, her şey iyi giderken böyle oldu, hani niye böyle oldu, düzeltebilsem, o zamana dönsek, şu hani anlara dönebilsek gibi e, durumlarda görüyorum sizi. O sebeple çok acele gitmeyin derim. Bu desteği seçenler e, kısmet konusunda bir sıkıntı yok. Önünüze bir takım şeyler geliyor ama bunlar dediğim gibi çok uzun vadeli değil. E, size evren bir şeyler sunuyor. Bak, başlatabilirsin. Bir ilişkiler başlatabilirsin. E, veya kendinle ilgili şunu yapabilirsin, şu kişiyle ilgili bunu yapabilirsin gibi. Hani böyle size küçük küçük hediyeler, adımlar attırıyor ama e, yani bir şeyler veriyor ama e, burada bunları güzel değerlendirmek lazım. Çok çabuk bir şeyleri tüketirseniz eğer çok kısa bir süreç, birka-, birkaç aylık bir süreç içerisinde de bir hani e, bir tutukluluğa gidebilirsiniz. Yani öyle bir şey ki artık e, her şey tükenmiş kalabilir bir anda veya e, bir anda yüz göz olunabilir. E, Bunlara biraz dikkat etmek lazım. Onun dışında hani şu sıralar çok güzel gözüktü ilişkiyle ilgili durumlar. Yani yakın zamanda haber bekleyenler veya adım atılsın ya da görüşeceğiz, edeceğiz, nasıl geçeceğiz, nasıl geçecek diye düşünenler gayet güzel geçebilir. Daha da güzel geçsin ama e, sonrasına biraz dikkat etmek lazım. Çok böyle aşırı e, bir şeyler size e, geliyor diye aşırı böyle on adım daha daha e, atmamak gerekiyor. Yani bir adım atıldı diye yirmi adım siz de atmayın. E, biraz daha ağırdan alarak ama fırsatları da güzel değerlendirerek ve anı yaşayarak, anın tadını çıkararak ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Bu desteğiyle ilgili de bir yandan şunu söyleyeceğim. Burada e, birden fazla kişi gözüktü.
Yani aklınızda birden fazla kişi olabileceği gözüktü. Bazı kişiler için bunu söylüyorum. Ee, arkadaşlar çok erkek hiç erkek veya çok kadın bir anda hiç kadındır. O sebeple e, size ilgi varken, güzel seçenekler önünüze çıkmışken bunları iyi değerlendirin. Yoksa elinizde hiçbir şey kalmadan da bu yaza doğru hani aşksız girebilirsiniz. Bunu da söylemekten e, geri durmayayım bari. Çünkü burada bu da gözüküyor. Biraz böyle bir maymun iştahı olma durumu da gözüktü. Peki üçüncü destemiz için evet şimdi gelelim bakalım üçüncü desteği seçenler. Aklınızdaki kişi ile genel enerjiniz şu anda nedir? Şimdi burada, burada ilk duygusal bir şeyler geldi bana. Yoğun duygusal bir takım durumlar. Onda da olmuyor, onsuz da olmayacak gibi durumlar geldi. Şimdi üçüncü desteği seçen arkadaşlar, burada e, şimdi ilişkiniz içerisinde aklınızdaki kişiyle bir takım evet düğümler görüyorum yani. Bir noktada duygu var, ilgi var, güzel şeyler var ama bunlardan mahrum kalıyorsunuz veya bir araya bir mesafe giriyor, bir karşı taraf ya bir inzivaya giriyor ya böyle bir beklenmedik bir boşluk oluşuyor ya da bir şeyler başlatılacak, başlayacaksınız, bir türlü başlayamıyorsunuz. Yani bekliyorsunuz şartlar oluşsun, ee, onun hayatında da sizin hayatınızda da ama bir türlü istediğiniz gibi olmuyor belki de. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada e, sizin için önümüzdeki süreç çok önemli. Bu aralar e, ilişki konusunda kendinizi çok şanslı hissetmeyebilirsiniz. Yani hem kendi sevginizi paylaşamayabilirsiniz, hem karşı taraf sizle hani donuk kalabilir, paylaşamayabilir. Ya bir takım sorunlar çıkabilir. Bu sorunlar belki de ara vermeye mecbur bıraktı sizi. Burada güzel e, geçinmek, güzel geçinmek gerekiyor arkadaşlar. Yani bir takım tartışmalar olur. Beklenmedik şeyler duyabilirsiniz.
Birden söylemeyeceğiniz şeyi söylersiniz. E, adım atmayacağınız yerde adım atarsınız. Yani hani öyle bir enerji çıktı ki şu süreç bir geçsin. Sen bu süreci çok iyi bir şekilde kontrol et. Sonra işlerin açılacak, sonra rahatlayacaksın. Ama yeter ki şu süreçte olan biten her şeyi çok ciddiye alma. Gerginliklere kolay kapılma. Bir ara verildiyse de bunun bir anlamı var. Adım atmadan önce defalarca düşün. Burada eril enerji gergin gözüküyor. Eril enerji sanki ona bir şeyler söylenince veya bir sorumluluk bir şey yüklenince bir geriliyor. Bir e, kasıldığını görüyorum ve e, aranızdaki bu gerginlik sizi boş yere, hani bir laf çıkar geri dönülemez olur o laftan sonra, yani boş yere belli noktalara taşıyabilir. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi burada çok yüksek bir tansiyon gördüm öncelikle. Belki de bir şeyleri yaşayamamaktan veya bir şeyleri ukde kalması içinizde. Hem sevip hem ulaşamamak veya seviyorsunuz, bir şeyler düzgün gitsin istiyorsunuz ama bir türlü tam istediğiniz gibi olmuyor. Burada şu süreci güzel değerlendirin. Partner sizi dürtecek çünkü. İlişkide belli sınavlar olacak ve burada siz gerçekten kışkırtılacaksınız. Ve bu noktada da kendinizi bozmamaya, bir şeyleri tamamıyla dağıtmamaya dikkat edin diyorum size. Partner sizle ilgili ne düşünüyor bir bakalım. Partnerin duyguları var. Bir ilişkiye de bu partner girer. E, hatta e, önce belki de siz tükeneceksiniz. Yani sizi umutsuzlaştırıp kendiyle ilgili ön yargılar yaptırtıp size en sonunda kendisi ilişkiye, aranızdaki duruma daha pozitif e, bakan taraf olabilir hatta, yani böyle şaşırtabilir sizi. Ama şu sürecin biraz geçmiş, geçmesini bekleyin diyorum. Burada e, çok sıkıntılı ilişki yaşayan kişiler de çıktı. E, arkadaşlar bir bitişe gideceksiniz. Burada e, ama e, birkaç daha zaman var. Belki birkaç ay, birkaç hafta. Yani biraz daha zaman var. Çok net bir bitiş gözüküyor. Ama e, bundan öncesinde yaşanılacak belki barışmalar, bir öyle bir böyle dalgalanmalar, böyle gelgitler olacaktır. Fakat bu yakın süreçte size özellikle belki yaz ortaları, yaza girişte böyle çok net bitişler burada görüyorum. Hatta önünüze farklı biri çıkma durumu da var o noktada. Tam bu konu bu şekilde yaşandığında. Şimdi burada e, toparlanma şansınız var mı? Var ama e, önemli olan e, gerçekten Çok sakince ilerlemek ilişki konusunda. Kendinizi sıkmamak, karşı tarafı sıkmamak, biraz geri ve kendi merkezinizde durmak, her şeyi çok fazla büyütmemek ve kışkırtılmamanız gerekiyor. Yani aşırı duygusal yoğun olmamanız gerekiyor. Belli başlı adımları alacaksınız ama hala e, her şey tam olarak elinizde değil veya tam böyle oldu diyorsunuz, bekliyorsunuz, pat bitiveriyor. Yani bir şeyler sıkıntıya giriyor. E, bu da herkesin hikayesine göre ama alacağınız bazı dersler var ve bunları alacaksınız. Şu anki partnerle, aklınızdaki kişiyle açıkçası e, engeller var. Engeller artabilir. Bir takım kişilerin aileleriyle ilgili uyumsuzluklar görüyorum burada ayrıca. Özellikle anne, belki aile tarafından bir kadın dişil, dişil biriyle ilgili bir takım engeller veya dışarıdan üçüncü şahısların ilişkiye dahil olmaları, sıkıntılar ve bunlarla ilgili sizin önünüzün sanki böyle bir kapalı gibi, yani sanki istenilmiyor gibi veya e, sanki sizi o kişi tam gündemine almıyor, merkezine almıyor gibi bir takım hisler var. Şimdi burada size yoğun bir şekilde enerji dengelemeleri, özellikle partnerle enerjinizi dengelemek, temizlemek adına e, meditasyonlar olabilir, güzel niyetler, dualar olabilir arkadaşlar. Bunlara ihtiyaç var. Çünkü kendinizi şanssız belki de hissedebileceğiniz bazı durumlarla karşılaşacaksınız ama bunlar sizin sınavınız. Bunları güzel geçerseniz burada pişman olmay- e, olmayacak adımlar atar, öyle laflar etmezseniz de sizin için daha keyifli bir süreç diyebilirim. Biraz bir süre e, sıkıştırıyor evren sizi. Yani ilişkiler konusunda sıkıştırıyor ama sonrasında biraz daha güzel görüyorum, ferahlamış görüyorum. E, ama bitişler de var burada, onu söyleyeyim. Bir takım bitişler var, kararsızlıklar var, e, gerginlikler olabilir. Çünkü yoğun özlem çekiliyor geçmişe bakılıp, fakat e, vakit de geçiyor. Yani evet, üçüncü deste karmaşık çıktı birazcık. Üçüncü deste için tam ilişkilerde belki de kriz noktalarının yaşandığı veya e, güncellendiği diyeyim, e, vakitlere giriliyor. Biraz sıkıntılara giriliyor. E, geçmiş anımsanıyor, tekrarlanıyor. Bazı korkular tekrarlanıyor. Gelgitler yaşanıyor. E, bakalım burada e, çoğu kişi ya ayrılacak ya olması gereken olacak. Çoğu kişi de belki de e, bütün bu sınavları aşıp artık refaha kavuşacak ilişkisinde süreç gösterecek arkadaşlar. Takipte kalın. E, bu şekilde deste seçler yapmaya devam edeceğim. E, umarım beğendiniz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Özel danışmanlık almak isteyenler aşağıda Instagram ve Twitter adreslerim var. Oralardan bana mesaj atabilirsiniz. E, bu deste seç etkinliğini eğlencesine burada bir fikir olsun diye kolektif enerjiye göre yapıyorum. E, kiminiz uyumlanacak, kiminiz uyumlanmayacak, e, kiminiz beğenecek veya kiminiz de beğenmeyecek. E, o sebeple aslında en çok ne dinlemek istersiniz, nelerin sorulmasını istersiniz, ne tarz deste seçlerden hoşlanıyorsanız aşağıya yorum olarak da bırakırsanız sizin de eğlenebileceğiniz ve sevebileceğiniz tarzda deste seçleri burada yapabilirim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese keyifli günler diliyorum.